E-ticarete başlamak istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Bütçeniz kısıtlı. Ürün, depo, personel derken masraflar mı gözünüzü korkutuyor? O zaman size harika bir haberim var. İ-Tedarik'le artık stoksuz e-ticarete başlayabilir, bütün bu maliyetleri sıfıra indirebilirsiniz. Üstelik hiçbir stok tutmadan yüzlerce ürüne i-Tedarik'le ulaşabilirsiniz. İ-Tedarik yaklaşık 35 bin ürünü sizin adınıza Trendyol, Hepsiburada, N11 ve daha birçok pazar yerinde otomatik olarak listeler. Kargolarınıza özel notlar, markanıza ait logolar ve kişiselleştirilmiş paket seçenekleri ekleyebilirsiniz. Hayal edin. Siz uyurken bile ürünleriniz satılıyor. Siparişleriniz aynı gün kargolanıyor. Depo yok, stok derdi yok, ekstra personel masrafı yok. Çünkü i-Tedarik'te her şey sizin yerinize çalışıyor. Artık siz sadece kazancınıza odaklanın. Zaman kaybetmeden emin adımlarla dijital ticaret dünyasına adım atın. İ-Tedarik'le hemen başlayın. Çünkü artık tedariğin iyisi i-Tedarik.